Merhabalar. İştip'ten Üsküp'e doğru yol almaktayız. Yol üstünde birkaç sanayi bölgesi var. Onları görüyoruz. Yavaş yavaş Makedonya'ya sonbahar gelmeye başladı. Daha önceki videolarda bahsettiğim gibi tez yazım aşamasındayım. Özellikle Yıldırım Ağanoğlu'nun Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Balkanların Makus Talihi Göç kitabı bu göç hadisesini çok güzel başlı başına bütün olayları irdeleyerekten anlatmış. Size oradan bir paragraf okumak istiyorum. Türkiye'nin Türk üst kimliğinde buluşan modern milletinin mayasında çok kuvvetli bir Balkanlar, Rumeli mayası buluruz. Etnik anlamda Türk'ü, Boşnağı, Arnavut'u, Tatar ve Pomak'ı buluşturan ve birbirlerine kenetleyerek Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk kimliğinde birleştiren ortak payda ise Müslümanlıktır. Bu anlamda Osmanlı havzası gibisinden kavramsallaştırabileceğimiz Rumeli, Türkiye halkının büyük bölümü açısından coğrafi ve kültürel köken olarak ve de özellikle Müslümanlık zemininde tayin edici bir referans oluşturmaktadır. Burada Rumeli ve Balkanların Türkiye için, Türk kimliği için önemini Müslümanlığa dayandıraraktan anlatıyor. Çok çok güzel özetlemiş. Devam edelim kitaba. Netice olarak Balkan ülkelerinden göç halen sürmekte ve kesileceğe de benzememektedir. Göç meselesinde ülkemizde yeterince ilmi çalışmalar yapılmamakta. Devlet tarafından yapılması gereken çok önemli ilim ışığında göçü durdurmak, soydaş ve dindaşlarımızı bulundukları ülkelerde rahat ettirme politikaları olmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti Balkanlar ile ilgilendiğini her daim göstermektedir. Türk ve Müslüman unsurlar barış zamanında himaye edici politikalar uygulanırsa, ekonomik, kültürel, siyasi örgütlenme hususlarında gelişmeleri sağlanırsa belki göç kısmen azalabilir. Çok güzel bir şekilde göçün hala devam ettiğini anlatıyor Ağanoğlu da. Gerek evlilik, gerek okuma ya da bizzat aileyle direkt göç olarak akın akın orada insanlar gelmeye devam etmekte.